Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Bir Milletin Efendisi programından tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Bu hafta sizlere Konya Beyşehir ilçemizden Akçabelen köyünden sesleneceğiz. Ve şu an Akçabelen köyündeki Atik Süt Çiftliği'ndeyiz. Hüseyin Atik Bey ile beraberiz. Bugün bir tevafuk eseri olarak Akçabelen'de onuncusu gerçekleştirilen Fasulye Festivali'ne çektik. Ondan sonra Hüseyin abimle tanıştık. Evet, Hüseyin abim burada e, besi çiftliği var. Merhabalar. Öncelikle Hüseyin Bey bir tanıyalım sizleri.
İsmim Hüseyin Atik. Bundan sekiz yıl önce Manavgat'ta oturuyordum. Manavgat'ın e, sıcak olmasından dolayı aslında yörük olduğu için bu Beyşehir'den bu çiftliği aldım. Burada süt işletmeciliği yapıyorum. Tabii ki Holstein'la yapmamız gerekiyor ama Holstein'ın bazı sağlıklarından dolayı e, sıcak bölgede çok rezil olduğumuz için burada simentele devam ettik.
Hmm, simental ağırlıklı görüyorum zaten.
Evet, hayvanlarım genelde simentel ağırlıklıdır. E, bu hayvanlarımın ana temeli e, Çekya'dan geldi. İthal. altmış hayvan getirmiştim. Bunlarla şu an devam ediyorum. Ee,
Herhangi bir adaptasyon sorunu olmadı. Gayet e, sağlıklı görünüyorlar.
hayvanların sağlıklı olması, hayvanların bir kere e, temelde yörükçülük olduğu için hayvanı çok iyi tanıyorum. Hayvanın içinde yatıp hayvanın içinde kalkıyorum. Hayvanın ne yediğini, ne içtiğini öğrendim. Çocukluktan beri bu işi yapıyorum. Fakat yetkililerimizden de şikayetçiyim. Niye dersen, daha bu hayvancılığı kökten yapan, kökten yapan bir kişiye bir sorulduğunu duymadım hissediyorum.
Hayvancılığın içerisinde yatmadıktan sonra hayvancılık sağlıklı olmaz. Ee, hayvana çok iyi bakmak lazım. Ee,
Hayvancılığın içinde yatmak, yani yirmi dört saatin benim bunlarla geçiyor demek istiyorsunuz.
tabii ki, tabii ki benim hiçbir şehir alışkanlığım yoktur. Burada yaşıyorum. Aşağı yukarı işte kırk falan sağımım var. Ortalamam
Yine oradan çek. Aynı, aynı dürbün.
kırk falan sağımım var. Ortalamam yirmi üç litre. yirmi üç litre. Ee, sekiz yüz litre kadar sütüm var. Ee, sütümü de Konya Damızlık Birliği alıyor. Bu tarihten itibaren şu an sütte de para falan ödemiyorlar. Ee, ne alıp ne sattıklarını da doğru düz takip edemiyorum. Sütümün gittiğine, çiftliğimden sütümün gittiğine şükrediyorum. Ee, daha başka,
Yani biraz işlerin zor olduğunu, sara sarktığını öyle hissediyorum duruşunuzdan.
şu an çok zor hocam. Hayvancılığı bırakmam lazım. altmış yaşındayım, altmış iki yaşındayım. Ee, yirmi yaşında bir oğlum var. Lisesini bitirdi. Dershaneye gönderdim. Ee, ne yapıp yapıp okutmam lazım. Aşağı yukarı yirmi beş senedir hayvancılık yapıyorum. Asla oğlumun hayvancılık yaptığını istemiyorum. Niye bilmiyorum. Bunu da üstlerimiz bilmesi lazım. Hayvancılığı çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Ee, onun için oğlumun yapamayacağını düşünüyorum. Çünkü hayvancılık zor bir meslek. Önermiyorum. Ama o da belki alır devam ederse de bu kadar işletme yaptım, bu kadar masraf ettim. Yol veririm, yap oğlum derim. Ben artık bırakacağım. Ee, başta ilgilerimize veya burada bu konuşmamda bir önerim var hayvancı olarak.
Evet.
Ne yapıp yapıp bu hayvancılığın belli bir hayvancılık yapan üreticimize, bakanlığımızın, devletimizin ne yapıp yapıp tohumlamayı, tohumlamayı hayvan sahibinin yapmasının önünü açmasını istiyorum. Hayvan sahibi hayvanın sütünü sağıyor, altını atıyor, buzağısını doğurtuyor, yemini veriyor, efendime söyleyeyim, yoncasını veriyor, mısır sılacını yapıyor, her şeyini yapıyor da buzağı doğurduyor, bacağı ters geliyor, kolunu sokup düzeltip doğurduyor da, ha, her şeyini biliyor da hayvancılığın Tohumlamasının yapılmasının niye önü açılmıyor?
Yani her şeyin A'sından Z'sine biliyor da.
Diyorlar ki Avrupa'da hep hayvan sahipleri, ben o zaman alacağımda sordum. Bu hayvanın tohumlarını kim koyuyor dedim. Hayvan sahipleri kendi koyuyor. yüz hayvanda kaç tane tohum tutturuyorsun abi dedim. Ben dedi yüz hayvanda üç beş hayvanın tohumu tutmaz dedi. Çünkü adam hayvanın içinde. Tohumunu güzelce istediği zaman koyabiliyor. Yani bunu, bunu bizim yetkililerimiz düşünmeli. Hayvan sabah boğasak olmuş. Doktor, doktor arıyorsun, doktorum benim hayvanım boğasak oldu. Doktor belki bakarsın bu yoldan geçiyor, sapıyor, atıp gidiyor tohumu. Hayvanın sabah boğasak olduysa, sabah boğasak olduysa hayvan en azından saat üçten dörtten sonra tohum konması lazım. Değil ise tutmaz. Paytara çal- doktora çalışırsın, paytar demeyeyim. Bu işi yapanlara çalışırsın. Benim başta birinci önerim hayvancı kendi tohumu koyması lazım. Bunların önünün açılmasını istiyorum.
Evet. Dışarıdan hariçten yaptırıyorsunuz, masraflı mı oluyor?
Benim şurada elli hayvanım var. Dışarıdan bir arkadaşa tohum koydursam elli hayvanıma yılda bir sefer tohum koydurmam lazım. Yılda bir sefer tohum koydurmam lazım. Nereden baksan yetmiş beş bin lira. Sade tohumlama param. yetmiş beş bin lira. Niye yetmiş beş bin lira? Zaten benim karım yetmiş beş bin lira. Bu kez tohumlamadan kaçmak zorundayım. Tosun salmak zorundayım. Hayvanımı tosun saldığım zaman, ben küçük yaştan beri hayvancılık yaptığım için tosun saldığım zaman hastalık artıyor. Hastalık artıyor. Bir hayvandan bir hayvana daha çok hastalık geçiyor. Ne yapıp yapıp tohumlama yapmamız lazım. Birinci sorun tohumlama. Birinci sorun tohumlama. Onun için niye diyorsun? Bugün Avrupa'dan istediğimiz tohum alabiliyoruz. Bugün veteriner bir arkadaşı çağırdığımız zaman nereden baksan bir buçuk iki bin lira bir tohumlama. Bir buçuk iki bin lira. elli hayvana iki yüz bin lira. Şey yüz bin lira. Onun için tohumlamadan kaçmak zorundayız.
Yani devlet bu tohumlama konusunda elimizden tutması lazım, yardımcı olması lazım. Bizi sübvanse etmesi lazım diyorsunuz. Yoksa çalıştığımızı
Devlet
veterinere veririz diyorsunuz.
tohumlama konusunda hayvanımızın Türkiye'de iyi hayvancılık olması için, iyi hayvancılık olması için tohumlamayı hayvan sahibinin yapması için önünü açması lazım. Ben hayvanıma tohum koyamıyorum. Fevkalade koymasını biliyorum fakat koyamıyorum.
Hayvanın tohumunu üretici koyması lazım. Benim önerim devletime. Ha, niye bunu diyorsan ben hayvanımın anlatmışım. Her şeyini biliyorum. Hayvanımın dişi hayvanlarım öldüğü için ben bunun rahimlerini kontrol ettim. Baktım Cenab-ı Allah hayvanın rahimlerine böyle bir, biz yörük olduğumuz için çökelek kesesi deriz. Çökelek kesesinin ağzına bir e, lastikle böyle büzerler, bağlarlar yani. Çökelek hava almasın diye. Cenab-ı Allah hayvanın rahimine böyle bir şey koymuş. O keseyi dışkı yolundan sokuyorsun elini, o keseyi buluyorsun, çubuğu geçiyorsun, tohumu koyuyorsun. İşi bitti. Ama koyamıyorsun. Tohuma, yani tohum alamıyorsun. Önü yasak. Kanunun yasak ettiği şey. Yapamayız. Açmasını istiyorum abi. Ama açarım. Açılmasını istiyorum. Benim görüşüm.
Bu konuda devlet yardımcı olması lazım.
Ha, bu konuda böyle. Ha, yemlemeye gelince tabii ki vatandaşa ben de bir hayvancı olarak e, faydalı olmaya çalışıyorum. Süt işletmeliği yapıyorsan mutlaka süt soğutma tankın olacak hocam. Süt soğutma tankın olduktan sonra sağımın süt tankına girecek sütün. Sütünü damızlık birliği de alsa, süt birliği de alsa, sütünü kim alıyorsa, sütünü kim alıyorsa tanktan sütünü kontrol edecek hocam. Kalitesini, kalitesini. Süt yağı mı yok, suyu mu yok? Kalitesi, bu inek, inek canlıdan çıkıyor ya. Canlıdan çıkıyor hocam. E, bugün ben Damızlık Birliği'ne aynen gene söylüyorum. Hiç korkum yok. Bırakabilirler benim sütümü. Bıraksınlar. Benim hayvanım simentel. Benim hayvanım yirmi iki litre, yirmi üç litre süt veriyor. Bu bir Holstein gibi kırk beş litre süt vermiyor hocam. Gelsinler benim yağ oranıma göre ölçsünler. Benim hayvanımın hakkını versinler. Vermiyorlar. Niye vermiyorsunuz diye soruyorum. Biz böyle alıyoruz derler. Konya'da en evvela sütün fiyatı Konya'da düştü. Konya'da. Türkiye genelinde Konya'da düştü. Oyun ettiler. Süde. Onun için
Yani işler iyi gitmiyor.
gitmiyor şu an ben
Oysa devlet bu üreticiyi teşvik etmesi lazım, elinden tutması lazım, elinden öpmesi lazım.
devletimiz devletimize gelince devletimizi ben dizliyorum. Allah razı olsun, bakanımız bazen yerlerde şimdi mesela el uzattı. Benim duyduğum kadarıyla günlük bin ton süt alacak süt tozuna diye duydum. Ee, sütlerin fiyatını indirmeyin diye duydum. Fakat fakat orada devletimizi bazı büyük firmalar kandırıyor.
Bizim gibi elli başlı, kırk başlı, yüz başlı, otuz başlı çiftlik sahiplerini bulup oralara sormalar lazım. Ben sorsunlar diye istiyorum. Niye? Ben on tane dana besledim. Besledim, besledim dana. Tam etini almadı, et çıktı dört yüz liraya. Uy, şimdi inmiş et üç yüz liraya. Yani bu nerede oldu bu dört yüze çıktı da? Bugün nerede bir yerde bir çiftlik duydum, belki on bin hayvanı varmış, kesilecekmiş. Demek ki kandırıyorlar devleti. O gün kesiyorlar, et çıkıyor dört yüze. Bizim gibi garibanların beşer onar ineğine geldiği zaman et iniyor üç yüz liraya. Yem çuvalı. Bazı arkadaşlar işte altı yedi yüz diyor. Yok, yem beş yüz elli lira. altı yedi yüz değil, beş yüz elli lira. Fakat, fakat et üç yüz lira olursa, sütü on dört altı yüz elliden on üçe çekerlerse e biz de satalım, İthal getirsinler hocam. İthal getirsinler. Gemiyle, gemiyle getirsinler. Ee, şu an bu simentelleri satayım dedim, örnek vereyim hadi. Süt yapıyorum ya. Ben hanımım, çocuğum, kendim. Ben de çoban moban yok. Öyle yok yani. Kendim işliyorum. Kendim sağıyorum.
Yani olsa da biraz zor baş edersiniz. Yani altından çıkamazsınız herhalde.
Zorlanıyoruz, zorlanıyoruz. Ç- tabii ki
Yani bir aile işletmesi sizler yaptığınız için herhalde biraz ayaktayız diye mi düşünüyorum ben?
hocam, zaten aile işletmesi olmasak biz bu kadar hayvan yetiştirip süt alamayız. El üzerinden. Biz kendimiz yapıyoruz. Kendimiz ayakta duruyoruz. Kendimiz ayakta duruyoruz.
Yani devletimiz şirketlerden ziyade, ben şunu anladım. Böyle otuz kırk baş işletmesi olan sizlere danışması lazım.
Biz e, aile işletmesiyiz. E, aşağı yukarı yedi sekiz senedir e, bu işi yapıyoruz. E, oğlum liseyi bitirdi. Üniversiteye devam etmesini istiyorum. E, hayvancılık üzerinde, hayvancılığın zor bir meslek olduğundan bu işte yorulmasını istemiyorum. Eşimle ben e, ve oğlum e, çok rezil olduk. Şimdiden sonra nasıl olur bilmiyorum. Hayvancılığın yapmasından e, belki bir bahsetmek istiyorum. Hayvanımız buzağı buzaladıktan itibaren, buzaladıktan itibaren e, temiz tutmamız lazım. Ağız sütünü e, bir iki saat içerisinde buzağımıza içirmemiz lazım. üç veya beş litre. beş altı saat sonra tekrar içirmemiz lazım. Ondan sonra buzağımızın aşısını yapmamız lazım. Mutlaka aşı yapılması lazım. Aşı yapmadığın zaman mutlaka o buzağı bir gün ölecektir. Aşıdan sonra sütünü üç ay E, günlük beş veya altı litre süt içirmemiz lazım buzağıya, biberonla. Ondan sonra buzağılıktan çıkarıp e, kendi alanına almamız lazım. Orada da buzağı büyütme, başlangıç veya büyütme yemiyle devam edip e, belli bir süre artık yetiştirmemiz lazım. Hayvancılığa geldiği zaman süt işletmeciliği yapıyoruz. Tabii ki sütümüz var. Süt yaparken de hayvan beslerken mutlaka hayvanımıza günlük iki üç kilo, beş kilo civarında günlük saman vermemiz lazım. dört beş kilo yonca, on sekiz yirmi kilo mısır sılacı, sekiz dokuz kilo e, besi yemi. Mutlaka bunları bir hayvana kırk kiloya yakın yemleme yapmamız lazım. Ondan sonra hayvanımızdan da süt istememiz lazım. Sütümüzü alıp tabii ki piyasaya da iyi olursa sütümüzü satmamız lazım.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.